Evet, çok güzel bir şekilde raid atıyoruz. Easy raid. Bu arada çok sağlam bir set. Sevdim.
Kalite bozuldu ama. Neyse devam et.
Şu sağdakileri merak ettin mi hiç?
Hadi gir artık ya. Bırak şunları.
<laughs> Aha beş level'i nasıl bırakayım?
Lan ne?
beş level'i bıraktınız.
Ya belki o dokuz bir dene ona.
La, iki, on beş dakika daha var daha ben bunları yiyeceğim yiyeceğim bitireceğim.
Tamam ilk ona bak. Şu bitsin de. Ha, direkt sağa geç. Merak ediyorum hadi. Bence altı. Ne diyorsun?
İçeride mi kaldı lan o?
Gir içeri.
Bu ne lan? Bir şey vurdu ama bana orada. Bir canavar vurdu bana orada. Şekil ananı satayım. Ananı satayım.
Üstü su. Açma orayı. Üstü boş. S P yeri herhalde burası yani.
Bunun altı da var değil mi?
Dur bak. Evet evet altıda olması lazım. üç katlı. Kaç katında bu? İkinci bir alt daha olması lazım. Bir obsidyen kır bak.
Pot bitiyor yavaş. Ya normalde pot basmam böyle yerlere dostlarım ama hani idarelik basıyoruz ya. Tamam, ilk raid'im.
Pot al sandıktan git.
En kötü ölürüz. Gözün parası çıktı bile. dört level. <laughs> Sandık nerede abi? Ha burada tamam. Geliyorum.
Altı kaz bakayım be. Buralarda var. Ha, kaz bakayım bunları kaç seviye.
üç level. Güzel. Hepsini yiyeceğim buranın. Bir tane de bile bırakmayacağım burada. Sana içeriği yağmalayacağım.
Param, param yok ama param yok ama yine biraz alayım gelin.
Tamam, hallederiz biz onları.
Tamam, yaparsın. Pot topluyorum full. Potlar nerede acaba?
İyi ya, beş level isteği iki gözü bitiriyor zaten. Easy peasy abi. İlk raid'imde bu kadar güzel bir vurgun yapmak. Bundan sonra S bire. H bir bu videoyu izlerse zaten kaçar herhalde. Bütün şeyi salar.
Ben de pot getiriyorum yani.
Eyvallah sağ ol.
Bir pot getiriyorum.
Suyun içine girdiğimizde canımız ekstradan gidiyor mu la? iki x falan.
Vallahi bilmiyorum. Yok herhalde ya. Bilmiyorum olabilirdi hiç denemedim. Dünya neydi lan ya? Geldim.
Eyvallah. <clears throat> Aspect kardeşim kusura bakma.
Oo, alt- altmış tane beş seviye Tesla. Beleş.
Ha, şimdi daha ne çıkacak Allah bilir.
Hadi koydum buraya. Lan spawn.
dört level falan da çıkıyor. dört leveller daha pahalı biliyor musun şu an? <laughs> Benim dört level çıkması şu an daha mantıklı.
Lan benim- Bak bana zombiler saldırıyor. Aman aklıyorum.
dört seviye mi onlar?
dört çıkması daha iyi biliyor musun şu an? <laughs> Vallahi Allah belanı versin daha iyi. Şu an dörtler piyasada daha pahalı. <laughs> Ve aleykümselam.
Selamün.
Senin sahibi
Ha, daha var bu arada.
Nasılsın
geliyormuş oraya.
altı daha çok.
Emre abi?
Bir at daha olabilir.
Şunları kapatabilir miyim?
Nasılsın Emre abi?
İyiyim, sen nasılsın? Raid atıyoruz da fazla sohbet edemiyorum.
Ben de eyvallah. Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İzle istiyorsan ekranımı.
E, İzliyorum, izliyorum zaten.
Ananı satayım, bu ne?
Heh, burayı diyordum. Devam et.
Oğlum bu beş level çıktı. <clears throat> Ananınki.
Full beş seviye burası.
Bu ne oğlum? Bu potlar bana yetmeyecek.
Gözsüz de girersin ha buraya.
Yok oğlum, o göt var mı bende?
Niye baksana fazla vurmayın. Bot var bu arada.
Ne?
Nasıl geleceksin? Ben mi geleyim? Gelemiyorum da.
<laughs>
Hı.
Oğlum bura çok sağlam lan. Ananı satayım. üç stack beş level çıkar mı sence sonunda?
Vallahi bilmiyorum. Ene. Yo,
Bur- Buradan
Ben tek gireyim herhalde burada setle.
yüksek level çıkmazsa zor.
dokuz çıkması yok mu?
E lazım zaten.
Sandığa koydum.
Hangi taraftaydı bizim base? Ha orada, tamam.
Ama orada bir yerdeyiz.
Ne oluyor oğlum? Dışarıdakiler daha fazla vuruyor bana. Aa lan mouse'um kilitlendi. <laughs> Ay, zor. Lan sekiz bloğu attım yanlışlıkla, neyse. Şu dışarıdakilerin de kafası. Oğlum mouse'umda bir sıkıntı var biliyor musun şu an? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sandıkta yeri ya. Bir bakalım neler var neler yok.
Tek sıkıntı olabilir birazcık daha ya.
Aa, pot getireyim mi?
Bura bitti ama neredeyse ya.
O zaman getirmiyorum.
Yani bir, birazcık daha olabilir belki. Birazcık daha hafiften.
Bakarız biterse daha sandıkta var.
Ver lan Tesla'ma. Bak senin sahibi unutmuş herhalde burayı anasını satayım. Bu kadar Tesla koyup gidilir mi?
Bir geliyor hiç yok.
Ah be abi. Bura birinci gözle şey yaparsak, bitirirsek burayı, ikinci gözle Atakan'ı şişleyeceğim.
Natura. Kaç şunlar kaç seviye envanterinde altı tane? beş mi?
<laughs> beş.
beş seviye. Tamam, tamam.
Ananı satayım. Oğlum çok iyi lan. Bir stekte lan dur ölüyorum. O, o kadar az can yiyorum ki fark etmemişim bile ölüşümü.
O masarıymış. Benim artı yedi set var üç parça. Bir tane de artı altı var.
Buraya kim çekti lan? Hatırlamıyorum bile anasını satayım. Yüzde bir pay veriyorum zaten.
Ben çektim.
<laughs> Yüzde bir.
Bir parça
<laughs> Elemanlar çekiyor bile biliyor musun beni? Buraya eleman çekmiş bir tane. Dur şunları alayım arkadaşlar. Silinir milinir şimdi.
Yani yüz kırk K'dan.
yüz kırka, iki yüze satarım bu arada. İmkanı yok. yüz kırka satmam.
Yani yüz yirmiye sattım. Para düzlensin diye bunu.
Ha. <laughs> İşte sıkıntı orada. yüz elliden falan satanlar var. yüzden aldım la ben. dört level.
Bak yüz, yüz kırk K'dan çok satıyorlar.
Abi enayi gibi gidin üç almayın anasını. Gidin stack beş level alın daha mantıklı şu an. Abi şimdi benim mouse'da çok büyük bir sıkıntı var. Ben bu mouse'a o kadar para bastım anasını satayım.
Yanında zombi ma yanında zombi bağırıyor. Aman öl. Zombileri bari keseyim.
Arkadaşlar para olmadığı için fazla pot basmıyorum şimdi. Pot basmalık yer değil zaten.
Ha, ama gözsüz girmeyi yemiyorum.
Ya yemez. Kimseyi yemez bu setle gözsüz girmek.
Sonra şey girer o Gloria'daki yere. Orayı da merak ediyorum.
Oğlum, hep, her bütün baseleri yiyeceğim. Ben bu baseden yemiyorsam bütün baseleri yerim büyük ihtimal. Baksana şuna. Parçaları da buradan raidlediklerimle. Aa, arena çağırıyor. Habersiz çağırıyor. <laughs> Şu blokları da alayım da. Adam ne fakir adamsın. üç level koyar insan.
Biter bu arada. Göz şey alırsın burayı. Dışarıdakileri de alırsın. Ama dışarıdakileri yetmez.
Bunun altında yok değil mi?
Yok herhalde. Bir blok kır ortadan.
Saklamış olabilir belki.
En son bakarsın. Yoktu, ben görebildiğim yoktu.
Ben bir dakikasını bile risk atmam gözüm direkt çıkar. iki üç daha fazla alacağım diye full straight setini kaybetmek istemem. Adam şu an izliyor bile olabilir anasını satayım. O kadar.
Bir daha mı basacağım buraya gözü?
Aha, bir daha basacağım.
Hı.
Diştekilerine bakacağım. Oğlum zaten ben <laughs> üç dört göz parası çıkarttım Allah için. Görmedin mi şey çıkanları? Görmüyorum.
E ne kadar ki bu beş seviyenin?
Efendim? Siteyi mi?
Kaça geliyor acaba?
Yani ben on üç milyona falan satıyorum.
Hı, iyi.
Gözleri dört M'den aldım. Ya seveceğim şimdi lagını falan ya. Yani sadece şu tarafa göz basacak adam var. Tam şöyle bir şu alana göz basacak adam var. Şura bile göz parasını çıkartır hani.
Kır, kır. Hepsini kırarsın iki dakikada buranın. Altı yok herhalde. Bir yaklaşayım bakayım bir.
Neyse arkadaşlar, no risk. Bir şu alta bakacağım hemen.
Altı boşta. Ben öldüm.
Öldün mü?
Hı. Çık oradan. Ben T P atayım sana.
İkinci gözü basacağım arkadaşlar. Buranın içinde var mı?
Gir bakayım. Girsene neler var. Sandık falan. Boş gibi burası. Bu üst falan boş.
<laughs> Ananı satayım. Oğlum adam kutsamayla zümrüt falan aldı bana size satayım.
Sandıktan ne çıktı?
Gençlik bura, bura fena. Vallahi bura fena ya.
Attım T P.
<laughs> İşte dur çekemiyorum. Gençlik bura fena. Beni koparıyor elemanlar ya. Bütün mal varlıklarını buraya koymuş elemanlar ya.
Dur. Atıyorum.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Neler çıktı? Koysana sandığa bir.
Ha?
Neler çıktı?
beş level bir stack, beş level bir stack. Bir dakika.
Al hepsini. Potları da al.
üç stack, on onu satayım. Ben gireceğim bir daha buraya.
Gir. Potları al işte üstüne.
Aa, yok yok şey yapacağım. Gözü alayım bir. Hem de bir şey yapalım.
Tamam.
Oğlum çok fena la burası. Şu kombinle asla ölmezsiniz ama ben yanıma Ender Pearl almayı unutmuşum işte. Sıkıntı orada arkadaşlar. Neyse. Bu hataları sakın yapmayın siz. Benim gibi eşek olmayın.
Geçiyor.
Şuraya üç tane ateşledim arkadaşlar. Devam. Arena gel V S abi. Ya kardeşim ne V S'si anasını satayım. Uzayın ya. Biz burada milyar, milyarlık adam oluyoruz ya. İşte kralın gözünü basmayı unutuyorum sonra ölüyorum filan.
Ölmezsin ya. Alırız oğlum seti, ne olacak?
Alırız alırız. Sen de alırken ölüyorsun sonra filan falan. O...
Yok oğlum ölmeyiz bu kadar ki.
Ananı satayım.
Abi set orada adam bir geliyor. Art dokuz, art yedi full set.
Ya şimdi mantıken bu adam bunları güzel yerleştirmiş. Gizli bir yere artı dokuz kesin koymuşsun dokuz level abi. İmkanı yok. Yüksek bir yer her türlü koymuştur bu adam. Her iddiasına varım.
Bence yok.
Ya boşa zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Başka basa var. Ben böyle gece raid atarken hızlı hızlı atıyorum ki şey olmasın. Göz boşu boşuna gitmesin bir dakikası bile. Ya relax biraz.
Ben bunları diyeyim gelirsin. Dışarıdakiler üç seviye herhalde. Tesla'ları bırak. üç ise bırak. Bence şeye gel.
Aynen üç üç bırakacağım. Direkt oraya geleceğim. Boşa gitmesin zamana.
Bak sen.
Üçler de kesmiyor arkadaşlar bizi artık.
Topla dışarıya bir çık. Bak bakayım Tesla'ları kaç dışarıda. İçeride var mı Tesla?
Şu, şu sandıklara bakayım ben arkadaşlar bir kısa. Değerli bir şey varsa onları bir alayım.
Ya bunlar ne değerli bir şey mi kardeşim ya. Bunları ne yapalım ya? Hmm. Vallahi ne yapacağımı da bilmiyorum bunlara ya. Şunlara bakabilir miyim bir?
Kaç seviye?
İki tane bu. Okçu.
Şey, bak. Bunlar bir seviye bence. Yer altı. Heh,
Bu arada burada sağlam vuruyor ya. Sağlam vuruyor derken sağlam spam atmış adam.
vuruyor bir an şey oluyor.
Ben de bir burayı ile yiyeyim ya.
Üçte mi bunlar?
Çünkü H bir N K'nın da yeri öyle olacak.
Bence de yüksek var burada. Ya bırak bence burada.
Hayda.
Obsidian kıracağım, burası süre boşa gidecek.
Eleman ne yapmış böyle ya?
Biraz su öyle git. Arada çok boşluk var ama çok obsidian kıracağım.
Vallahi şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Direkt diğer taraflara geçeceğim. Buralarda yüksek level olma ol- olasılığı çok yüksek ve kaçırma ihtimali de çok yüksek. Çünkü envanterim full dolu. Şöyle bir tane atayım hatta.
Bunlar yüksek değil.
Bir ihtimal, bir, bir tane daha. Ay ay. H bir N K'nın yerinde ölme olasılığı çok yüksek.
Gel hadi oraya, bırak burayı.
Ha?
Ne biraz seviye çıktı iki.
İki level ne anasını satayım?
Önce bırak dışarıya az gitmiş.
Bu eleman asıl dizmesi gereken yere dizmiyor.
Bu- Bak adamlar içeriye gelsin diye uğraşıyorlardı. Okları alsaydın
Ha?
sandık olan kaldı orada.
<laughs> Ben kalsın.
Daha var. Da gelir misin bilmem. Sessiz gel ilk önce istersen.
Tamam şu- şura bitsin de öyle.
Burada çok sıkıntı olacakmış gibi. Kuvvet ne alaka oğlum?
Sandıklarda neler var?
Hız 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 hız.
O yirmi altı tane beş seviye atmışsın yere. Koydum sandığa.
Burada birazcık daha zor olacak ama hadi bakayım.
Muazzam.
Şimdi bas, dur ben seni izleyeyim arkadan.
Burayı da raidlersem var ya raidleyemeyeceğim, basa kalmaz valla.
De,
Ben burayı önceden gördüm gördüm. H bir N K raidleyemezsin dedi burayı.
Dim direkt altı, altı katsana direkt. Dim direkt altı kas.
Top basacağım mı Emre?
Kas kas kas.
Oğlum bura çok ağır, çok ağır burası.
Yani
Nere? Ay oh hey.
kaç seviye çıkıyor acaba?
Burayı değil mi? Raid, şey, kod atamamaktan öleceğim.
Bak. Vallahi potsuzluktan benim nefesim gitti amına koyayım.
Şey var lan burada.
Burayı ben raidlerim bu arada. Ama tek sıkıntı var.
Kaç çıkıyor ki baktın mı hiç?
Otuzluk.
İki mi?
Emre abi ben çıkıyorum. İyi oyunlar size, iyi geceler.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Sen de görüşürüz. Allah'a emanet.
Bu şu bloklarını bir yukarı kaldırsana, pot alsana blok yerine. Of, nereden vuruyor acaba sana? Yüksek mi var?
Ya dokuz level var dedi de.
Yamaları hızlasana lan. dokuz level'ı koyduysa bile çok taşaklı bir yere koymuştur hemen.
Ortaya koymuştur.
Oğlum bura full iki la.
Şular vuruyor bu arada sana.
Okçuları üç level olabilir.
Şular uçuyor herhalde. Parasını çıkartırsın al gözünü.
Alayım bari anasını satayım.
Al gözü parasını çıkartırsın.
Gözüm parası her türlü çıktı zaten.
Sıfır pot. Susuzluktan öldüm ben, set gitti benim de. Evet,
Elim hızlı yok söyleyeceğim valla.
Yamaları da kırsana Emre, yavşaklık değil mi?
Efendim?
Yamaları da kırsana yavşaklığını.
Çok düşük çıkıyor oğlum burada.
Bak Emre.
yedi dakikada en azından bir üç stack falan alak şuradan da.
Ka- Sandıkların olduğu yeri görebiliyor musun?
Lan zümrüt çıktı amına koyayım.
Sandıkların olduğu yere gitsene.
Göremiyorum.
San yanlış yere gidiyorsun.
Göremiyorum. Sen...
Adam
Yok yok
Yanlış yere gidiyorsun.
raid'deyken
seni buraya çekeceğim
Az
zümrüt çıkarttı amına.
zaten. Şeyleri getirsene, potları buraya.
Ha, doğru. Bir göstereyim nerede olduklarını.
Adam raid'deyken zümrüt çıkarttı vay amına koyayım.
Oğlum buralar çerez bu arada da işte sıkıntı, tek sıkıntı var.
T P kabul et.
Şunları birazcık alayım. Çünkü bunlar üç level. üç levelde olsa en azından buranın göz parası çıksın.
Şunlar ya.
Bu arada bir şey diyeyim, beş levellerde ben hiç zorlanmadım ha. Burada da fazla zorlanmıyorum ama giremezsin dedi bana, girdim. Al, video kaydı da var tertemiz.
Ben uğraşıyorum.
Ben sana yer ayarlayayım.
Emre sen de artık raid videoları çıkartırsın ileride kendine.
Oğlum raid videosu çekiyorum şu an zaten. <laughs>
Daha kaliteli çıkartırsın hatta.
Senin sesinin olduğu yerleri kısacağım ama kusura bakma. Ne yapayım biliyor musun? Şöyle bir okçuları spamını alayım bir. Pisini alayım bir. üç stack falan. Oraya gideyim direkt.
O okçular zaten seni bayağı güzel kurtaracak. Para var okçularda. Ama senin anneye de çektiğin yerde he bir yerde var.
Bir kere ya. Fakir anasını ortaya gitmiş şey koymuş.
Ben de ayıptım abi.
Bura ha bura.
Burada da yüksek olmayacak. Kaç çıktı?
üç. Ya test alayım da okçuya ihtiyacım yok anasını. Zaten satılmıyor pazarında, bir sürü test okçu var. Şu an altındaki
Ya gidersin kendi beyniğine koyarsın Emre, takma.
Üf, kendi beyliğimle anasını satayım ya. E böyle mi olacak kardeşim, hani Raid'in action'ı nerede ya? Bunlar hep ölüyor. Gidiyor bunlar, ne olacak? Lan.
Ne bileyim oğlum ne yapmış böyle.
Oğlum ben bu çocuğun kırmıyorum bak terakotalarını falan.
Bak X farmına gir oradan.
Gördüm gördüm. Üstünde değil mi? üç levelleri alayım.
İn sen devam et.
dört dakikası kaldı zaten. Şunları bir fakirliğinden bir toplayayım daha.
Ben, ben sana tarif edeceğim.
Hangi krallıkta benim bir taraf yer var mı? Flamaları alsana Emre.
Ha?
Flamaları da al, banklar falan filan. Tuzlu her şey.
Abi az önceki
Aşırı
Adam kumar yapıyor.
yerden nasıl dokuz level çıkmadı lan?
Oğlum.
Oğlum adam ya eşek ya. Anasını satayım. Eşek adamlar.
Bak,
İksir yerine gir oğlum. Ne yapıyorsun? Bunlar hepsi boş.
Oğlum sen ne fakir adamsın anasını satayım ya. Bunlar ne?
adam Tesla'ya yatırım yapmış Emre.
Bu da mı üç oğlum? Hayır üç üç.
Kurtarır oğlum ya. Fazlasıyla katladı.
Oğlum bu dokuzlar nerede lan? Eşek.
Zor.
Hadi dokuz çıkıyor şimdi izle.
Ya fakir de dokuz ne arasın ya? Bir göz daha basar, basmaya değer mi lan burada?
iki dakikası kaldı.
Full yesem burayı.
Başka bir yok mu?
Emre senden bir şey rica edebilir miyim?
Başka şeyin basesi. Hmm. Ya var var.
Emre.
Bir tane daha vardı. Unuttum bak şimdi basayı. Efendim.
Ee, bir tane R C'li blok getirir misin bana oradan kırıp?
Ya, yok oğlum, adamın basesini kırmam.
Rica Lan bir tane R C'li blok. Koleksiyon yapıyorum ben.
Hii, pardon. Pardon kardeşim. Kırmıyorum genelde ama.
Düzelt bari orayı düzelt.
Burada burada ne var lan?
Şurada R C'li blok var lan.
Şey yapayım mı direkt burada? Dur bakayım. Kaç tane bunlar? O ne? dört level çıktı lan. Oğlum bu dört level olmasın bunlar anasını satayım. Ya ananı satayım. Aniden sevindim ya. Bunlar kaç level anasını satayım.
Okçuları kır dört seviye.
İnsan neden R C'li blok kırmaz ki?
Ya sarmadı beni burası ya.
Üzerinde kırma.
Ay seveceğim şimdi ya. Ölüyorum ha ben direkt burada. Bir dakikası kaldı zaten gözüm. Ya sonra öldü derler anasını satayım. Eşekler öldü öldü derler. Sevinirler anasını satayım.
Yani he, reis önceki yarı basıldı buraya bekliyorum.
Ölmüyorum lan.
Emre burada hala Tesla duruyor lan. Aspect'in yerinde.
Ha. Oranın içinde ben kutsama falan da buldum anasını satayım. Sandıkları kullan kullanacağım bile etmedim.
Nasıl lan? Nasıl kutsama buldun amına koyayım?
Ha?
Kutsama nasıl çıkarttın lan oradan?
Ne bileyim anasını satayım.
Vay enayi ya koymuşsun ya.
Elemana sor anasını satayım.
Deposuna koymak varken.
Tesla kır bakayım soldaki. Ortadaki Tesla'yı kır bakayım.
Depola çıkaracağım oraya.
Bence ortaları koydu yüksekleri. Evet ortalara doğru git.
Bak Emre.
Ya.
Bak kesin var ya burada bir yerde yüksek.
Fakir hiçbir yere bir şey koymamış anasını satayım ya.
Çık kaç. Nisan'da falan kırıyorum.
Kır kır. Dostlarım videoyu bitirdim de hızlıca böyle aceletten e, arkadaşlara pay falan vermek için şöyle bir çıkanları da göstereyim size isterseniz.
Gerçekten.
Yani fazla kurcalamadım arkadaşlar baseleri çünkü gözleri boşa harcamak istemiyorum. Yani çok gereksiz oluyor boşu boşa harcamak bir dakikasını bile. Çıkanları şöyle göstereyim. Bir stack beş level, iki stack üç level, bir dakika bakayım. üç stack, yani totalde bir üç buçuk stack e, şey var arkadaşlar. beş level var. yirmi dokuz tane dört level. E, yani şunlar da bu az önceki baseden çıktı arkadaşlar. İki gözde şöyle şunları yaptım. E, şöyle bir hesaplayalım isterseniz. on, yirmi, kaba hesap yapıyorum direkt arkadaşlar. on, yirmi, otuz, otuz beş. Şöyle bir de kırkımız var ya. Ve ben yine kullanacağım edeceğim o e, baseler ama arkadaşlar yine bir şey çıkacağını sanmıyorum. Çıkarsa da zaten yeni bir video kaydı açarım. Neyse hadi görüşürüz.